Merhabalar, ben Adem Öztemel. Ee, Bugün sizlere ManageEngine yazılım ailesinden Desktop Central yazılımındaki yapılandırmalar, yani lokal policy'ler hakkında e, bilgiler sunacağım. Ee, ManageEngine Desktop Central e, Agent'la çalışan bir yazılım ve Agent yüklendikten sonra e, bu makineler Linux, e, Mac veya Windows olsun fark etmez. Aynı zamanda domain'de olabilir veya workgroup'ta olabilir. Bunlara group policy gibi lokal policy'ler uygulayabiliyorsunuz. E, yapılandırmalar menüsü altından yapılandırmalara tıkladığımızda neler yapabileceğimizi görebiliriz. Örneğin dosya klasörü işlemleri. Ee, ortak bir e, dosya var ve bu dosyanın beş yüz tane makineye e, C'sindeki e, bir klasöre atılması lazım. Bunu yine buradan e, kolayca gerçekleştirebiliyoruz. Hani buradan da hemen göstereyim. E, kopyalayabiliyoruz. İşte şuraya bir dosya ekleriz. Şöyle bir dosya ekleriz ve bu dosyayı diyeriz ki C'nin altındaki e, işte örnekteki gibi Desktop Central klasörün altına kopyala diyebiliriz. E, veya o dosyaları yeniden adlandırabiliriz, taşıyabiliriz veyahut beş yüz tane makinenizde Windows klasörünün altındaki bir dosyayı silmeniz gerekecek veya bir klasörü silmeniz gerekecek. Bunu da yine buradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda U S B'lerinizi kilitleyebiliyorsunuz. Kapatıp açabilirsiniz makinalardaki. Sadece fareye izin ver. Apple makineler, Apple cihazları, e, U S B takıldığında, e, bunu devre dışı bırak, yani çalışmasını engelle gibi özellikleri de yine var. Kullanıcı yönetimi örneğin, kullanıcı yönetimi makinalarınızdaki lokal, e, hesapların yönetimlerini sağlayabilirsiniz. Lokal hesap ekleyebilir, var olanı silebilir. Aynı zamanda, e, lokal hesaplarınızın şifrelerini buradan yine değiştirebiliyorsunuz. E, burada gördüğünüz gibi birçok, e, özellik mevcut. Bunlardan hani bazılarını, e, atlayarak devam edeceğim. Örneğin işte mesaj kutusu var. E, makinalara bir be-, üç yüz tane makineniz var yönettiğiniz. E, sunucu veya, e, şey fark etmez, istemci olması, client olması fark etmez. E, makinalara Windows penceresi içerisinde bilgilendirme mesajı gönderebilirsiniz. E, bir paylaşılan ağ yazıcısı varsa kullanıcıya tanımlayabilirsiniz aynı zamanda. Uygulamayı başlat. Bir kereliğine bütün makinalarda bir exe'yi çalıştırmanız gerekecek örneğin. Yine buradan o exe'nin yolunu göstererek makinalarda bir kereliğine çalışmasını, tetiklenme işlemini yapabilirsiniz. Ee, Güvenlik duvarını açıp kapatabilir, güvenlik duvarına ait portlara izin verebilir, vermeyebilir, bloklayabilir. Bunlarla ilgili bütün ayarları yine yapabilirsiniz. E, makinalarınızın bütün masaüstlerine bir kısa yol atılacak. Yine Desktop Central'ın yapılandırmalar menüsü altından yine gerçekleştirebilirsiniz. Ee, şu çok başınıza geliyor olabilir. Ee, Wi-Fi şifresini değiştirmeniz gerekecek. Değiştirdikten sonra da kullanıcılarla paylaşmamanız lazım. Hepsini tek tek gezip e, şifreyi girmeniz gerektiği durumlar olmuştur illaki. Ama Desktop Central yazılımı sayesinde bu profili bütün makinalara gönderebilirsiniz ve gönderdiğinizde bu profili aktif hale gelir ve otomatik bir e, bağlantı yapmasını sağlayabilir ve böylece e, Wi-Fi şifrelerini değiştirmek sizin için bir kabus olmaktan çıkar. E, güvenlik ilkelerinde birçok şey var. Bunu Group Policy'den de e, biliyorsunuz zaten. İşte e, masa üstünde simgeleri gizlersiniz. Internet Explorer'daki bütün özelleştirmeleri yapabilirsiniz. İşte sık kullanılan menüsünü gizle. Bağlantılar seçeneğini gizle. E, güvenlik seçeneği ekranını gizle. Bunlar hepsi sizin birer polisiniz. Ee, yerel ağ yeniden adlandırma özelliğini e, aktif et. İşte e, başka sistem tarafında şöyle diyelim, parola değiştirme işlemini kısıtla. Parolarını değiştiremez. Aktif Desktop etkinleştir diyebilirsiniz. İşte Windows gezginle alakalı bu bilgiler. Denetim masasında ne diyebilirsiniz? Denetim masasını görmesini istemiyorsanız kullanıcıların etkinleştir. Bakın Group Policy'de belki yüzlerce satırı gezmek zorunda kalıyorsunuz ama buradan bir tıkla bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Gerçekleştirip hangi makinaları veya hangi etki alanını kapsayacağını seçip derhal dağıt dediğinizde bu makinalara bu polisiyi göndermiş oluyorsunuz. Ee, bunun dışında Registry'e topluca kayıt girmeler, kayıt silmeler yapabilirsiniz. Tarayıcınızla ilgili işlemler yapabilirsiniz. Ee, güç yönetimi konusunda işte e, fişte takılıyken veya batarya dur, fişte takılı olmadan ki modlarını ayarlayabilirsiniz. Ee, ekran görüntü, screen saver, ekran koruyucu ve arka plan resimlerini buradan değiştirebilir. Değiştirilmemelerini engelleyebilirsiniz. Yine bu saydıklarımı e, Mac özelinde Mac'in izin verdiği ölçüde yine buradan da Mac makineleri içerisinde yapabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.